Leyla Hayat Aşk Adalet dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Cihan Leyla'nın artık ondan gizli işler çevirmesinden ve ona verdiği sözü tutmamasından dolayı artık ona güvenini kaybedecek ve artık bunlara devam ederse onunla devam edemeyeceğini ve artık onun yanında olmayacağını söyleyecektir. Yakın bölümlerde Leyla'nın annesi gelecek ve Leyla'yı görür görmez tanıyacaktır. Lakin Leyla annesinin tanımayacak. Çünkü annesi yurt dışında kendini bayağı değiştirmiş olacaktır. Ayrıyetten yurt dışında büyük bir iş kadını olacak ve en yüksek mevkide olacaktır. Leyla Serap'a videoyu gösterecek ve Serap da videoyu polis ekiplerine verip Nur'u şikayet edecektir. Tufan Nur'a kimsenin yardım etmemesini söyleyecek. Lakin Nur Tufan'dan hamile kalacak ve bu durumu kendi aleyhine kullanacaktır. Leyla'nın bu son yaptığı herkesin ondan nefret etmesine sebep olacak ve artık sevdiği herkesi kaybedecektir. Leyla Hayat, Aşk Adalet dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.